Buyurun efendim. E,
En güzel yeni yıl hediyesi. Gillette üç özel ürününü sevdikleriniz için bir araya getirdi. Sevdiklerinizi mutlu etmeniz için. En güzel yeni yıl hediyesi Gillette'ten.
Tatma desek, pasta villa, hepsi şans ağacında. Salla salla salla, meyveleri topla.
kırk kişiye fiyat palyo.
Güneş doğar, şehir uyanır, gün başlar, çay demlenir.
Güne hazırsın, asla durmak yok. Hızını kesme sakın, gücün dorukta. En tatlı sabahlar, Çokokrem'le başlar.
Ülker Çokokrem. Gün boyu tükenmeyen güç veren enerji.
Tasarruflarınızı değerlendirirken çok sayıda alternatif varmış gibi görünüyor, değil mi? Türk lirası ve döviz mevduatınız için en avantajlı pozisyon Etibank'ta. Unutmayın, Etibank sizinle.
Ayşecik alışverişte.
Sütlü çikolataya hücum! Pardon beyler, biraz acelem var da. Hmm. En sütlüsü Alpella. Anneciğim, Alpella'yı unutma. Mevzu yaramazlık değil arkadaşım. Bir nevi anne çocuk dayanışması. Al bakalım, bu da şirketten.
Sütün çikolatayla buluştuğu inanılmaz lezzet. Ülker Alpella. Çikolatanın süte doyduğu an.
Size afiyet olsun. Biz öğle tatilinde çalışıyoruz. Unutmayın, Etibank sizinle.